Sana demedim mi AJ'yi dışarıya yollamayalım diye? Şimdi ne yapacağız? Of ya.
Endişelenme Lakshmi. Antara'nın o görüntüleri izlemesine engel olacağım, ne pahasına olursa olsun. Planımızı bozmasına izin vermeyeceğim. Size söz veriyorum. Antara görmeden şu kayıtları sileyim hemen. Nasıl sileceğim ben?
Hala burada mısın? Ne yapıyorsun?
Gidiyorum, tamam.
Defol git. Git buradan. <coughs> Defol, çık dışarı. Götür şunu.
Gidiyorum, tamam.
Git buradan.
Dur, acele ettirme beni lütfen.
Çık odamdan.
Tanrım, şimdi ne yapacağım?
Beğenmediysen başka bir şey de sipariş edebilir. Tanrı'nın lütfu işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.